Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere Türkiye'de olan taşeron şirketler hakkında bahsedeceğim. Biliyorsunuz Türkiye'de birçok taşeron şirket var ve bu taşeron şirketlerin en büyük sıkıntısı maalesef ki şu anda Türkiye'de asgari ücret vermesi. Yani en düşük ücrete en fazla insan çalıştırıyorlar ya da ellerinden geldiği kadar düşük ücretlerle insan çalıştırıyorlar. Bu da maalesef Türkiye'de en büyük sıkıntıya yol açıyor. Şu an bunu özel sektör çok yapıyor, devlet de yapıyor. İşte kendisi bir şirket, başka bir şirketle anlaşıyor, taşeron yapıyor. O da içinden ne yapıyor? Kişinin, yani benim hakkımı, örnek veriyorum, benim hakkımı kendi hakkıymış gibi para kazanıyor. Yani örnek veriyorum on bin lira veriyorsa benim asgari ücret vererek kendine benim hakkımdan üç bin lira, dört bin lira kendine bırakarak kazanıyor. Bu bir örnek. Yani Türkiye'de aslında asgari ücretin artma, yani yüzde kırktan yüzde elliye, hani bu civarlara kadar çıkmasının en büyük sebebi bu aslında. Taşeron şirketlerin artması da buna sebep veriyor. Yani Türkiye'de şu anda maalesef taşeron şirketler arttığı için ve bu taşeron geliştiği için maalesef ki asgari ücret alan insan da böyle oluyor. Özellikle doğu tarafında, İç Anadolu tarafında, diğer taraflarda maalesef insanlar artık asgari ücret alıyor. Böyle bir sıkıntı var Türkiye'de. Yani anlaşılacağı gibi şu anda asgari ücret gittikçe insanları e, hapsediyor. Geçim sıkıntısına sokuyor. Maalesef ki şu anda böyle bir sıkıntı var. Yani e, şunu belirtebilirim bunun için. Asgari ücret konusunda özellikle hatta artırılabilir ama bu taşeron şirketlerle ilgili bir şey yapılması gerekiyor. Çünkü taşeron şirketler olduğu sürece asgari ücret her zaman verilecek. Her zaman verildiği için de geçim sıkıntısı da olacaktır. Çünkü bir insanın hakkından çalıp o kendine kazanç sağlıyor taşeron şirketler sayesinde. Bu da çok yanlış. Maalesef bunu düzeltmezsek bu gittikçe artacak ve Türkiye'de taşeron yüzünden birçok geçim sıkıntısına düşen insan olacak. Yani şöyle düşünün, on kişinin hakkını bir kişi alıyor. Yani bu mantıkla hesapladığınızda o yüzden asgari ücret verenlerin, asgari ücret alanların sayısı artıyor. Çünkü on kişinin hakkını bir kişiye veriyorsunuz. Yani o da milyon zengin oluyor. Bu da mantıksız. Yani bunun düzeltilmesi gerekiyor. Evet, bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.